Nitelikli personeller anne babasını Almanya'ya getirebiliyor. Bence Avrupa Birliği'ndeki en güzel vize türlerinden biri. Peki dikkat etmemiz gereken husus nedir? Nasıl başvuru yapacağız? Anne babanızla birlikte Almanya'ya göç etme gibi bir planınız varsa ve evliyseniz çocuğunuzu da yanınızda getiriyorsanız vize başvurunuzu öncelikle eş ve çocuğunuzla yapmalısınız. Almanya'ya vizeniz onaylanıp taşındıktan sonra anne babanız için ayrı bir vize dosyası oluşturmalıyız. Çünkü tek bir çalışana hem eş hem çocuk hem anne hem baba tek vize dosyasında gerçekten çok fazla gelmekte. Bunu ayırmanın yöntemi ilk önce eş ve çocukla sizin Almanya'ya gitmeniz, ardından işe başladıktan sonra anne baba için yeni bir başvuru yapıp tekrar aile birleşimi dosyasıyla onları getirmek. A1 dil sertifikasına ihtiyaçları yok. Emekli aylıkları veya Türkiye'den düzenli bir sabit gelirleri varsa bunu da randevuda mutlaka belgelendirmek lazım. Vizenin çıkmasını kolaylaştıracaktır. Onun dışında anne babanızı getirmek için strese girmemelisiniz. Siz Almanya'da çalışmaya devam ettiğiniz sürece anne babanız yanınıza gelebilir.